Tezek kavgası Diyarbakır'da iki aileyi birbirine düşürdü. Bir kişinin öldüğü kavgada biri jandarma, 5 kişi yaralandı.
Tezek kavgası büyüdü. İki aile birbirine girdi. Bir kişinin öldüğü kavgaya jandarma müdahale etti.
Hayvan gübresi var ya.
Gübresi var ya.
Herhalde mi dökmüşler bilmiyorum.
Hayvan gübresi
Uçar ve Demirkapı aileleri kapı önünde tezek bırakma yüzünden kavga etti. Önce yumruklar, ardından da silahlar konuştu. Uçar ailesinden bir kişi öldü, bir asker, 5 kişi de yaralandı.
Nasıl yapmışlar? Kaç ev? Bir ev.
Ölen kişinin yakınları katil zanlısının sığındığı evi ateşe verdi. Jandarma önce öfkeli kalabalığı uyardı.
Arkadaşlar uzaklaşın tabii, kimseye zarar vermek istemiyoruz. Elinde taş, sopa olanları görüyorum.
Ardından da müdahale başladı. Bismil sokakları biber gazına boğuldu. Yaralılar ambulansla hastaneye kaldırıldı. Durumları ağır. Mahalle ise yeni bir çatışma ihtimaline karşın askerin ablukası altında.